Kayıtta mıyız? Ha evet, kayıttayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Die Hard oynayacağız. Ben daha önceden başladım. Bak şu bıyıkların tipine bak. Görüyor musun? <laughs> Neyse başlayalım. Başlayalım. Siz hangisi seçeceksiniz? Bu arada ben bunu seçeceğim. Bakın tipime bak. Neyse. Bak. Bak ne güzel silahla. Nerede la? Nereye gitti bu? Hemen buraya gitmiş he. Gel lan buraya. Bak. Kill. <laughs> Kaybedersem var ya çok üzüleceğim he. Al işte ya. Kayıkçının kürek. Biraz bekleyin. Yanlışlıkla oyun beni attı. Hı. Kısa bir mola içerisindeyim. Merak etmeyin. Şu anda hala iyiyim. Hala maçı kaybetmişiz ya. La adam. Sinirlendirmeyin. He. Bak tabancam var. Üstüne de sıkarım. Neyse. Anladığınız üzere oyun böyle. Şunu kullanalım bak, bu daha iyi. Tek devam edelim, sefer daha iyi olacak oyun. Merak etmeyin, polis var yanımızda. Bakın iyi demek bu. Bakın görüyor musunuz? Yıldız oyuncu benim. Bakın görüyor musunuz? Ne güzel sıkıyorum değil mi? Bak ne güzel oynuyorum değil mi arkadaş? Merak etmeyin, ben kontrolüm altında.
Lan senin ev sahibi çıldırır, çıldırır, kafayı yer. Bakardı.
Bak. Hemen şuraya gidecekleri anlaşılıyor. Şöyle gidelim. Bak birileri burayı sarıya boyamış. Gidiyorum. Bakın şunları şöyle yapıyoruz. Bakın böyle şişireceğiniz, patlatacağınız. Oyun bitti. Oyunu böyle kazanacağız. Gördünüz mü? Oyunu böyle yapacağız. Evet, anlayacağınız üzere oyun böyle. Siz de ekleyebilirsiniz. Die Hard diye yazarsanız zaten çıkar. Oyunun kendisi böyle, beğendiyseniz bu kadarını sevebilirsiniz. Başka bir gün videoda görüşürüz.